Benim şahsi fikrim 4 kişilik gemi alıp yapmak saçmalık.
Abi 1'i 2 ya da 2'de 3'ü alacağım. Mesela buna tıkladığımda şey sat.
My Ship'e tıklayacaksın direkt. Purchase.
Tam bir dakika girdim.
Paraya bak amına. Benim 1,5 milyon zor oldu daha.
Kanka bu harcanmış. <laughs> Ama az ya. E az oğlum.
Az mı? Benim paramın dörtte biri lan o.
Kanka ben şunu yutarım. Hepsini yutarım ben.
Bence 3 2 3'ü yapman lazım. Tek başına çok oynamıyorsun.
Bir şey diyeyim. Bir şey 1 2'yi alayım. 2 3'ü de alırım ben yanına.
Ne olur. Ama modifiyeleri farklı diye biliyorum.
Ateş. Ha o zaman bunu mu alayım?
Bence onu al. Millet hep gulet almış.
Mesela tamam. Sıkıntı yok. Ben bunu da alırım. Mesela bunu aldım diyelim.
Gemiye adlandır.
Bir geminin adı onun ruhunu ifade eder. Büyük başarı ilham verir ve ufukta.
Ne olur Göktürk yapma.
Tamam. Hangi adı seçelim? Gemiyi adlandır. Ne olsun gemimizin adı?
Şey. Şah Batur.
Dilberay. <laughs>
Şah Batur. <laughs> Düldül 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 düldül.
Ne olsun? Ya havli bir isim söyleyin hadi.
Bu arada isim değiştirmek 12 lira. Ekstradan sonradan değiştirmek.
Oo. Yeni gemi alırım orta boy. Şey ne olsun ismi? İsim öneriler alayım.
Düldül güzeldi ya. Gayet havli bir isim.
Ne?
Düldül.
Ya cidden Düldül mü?
Düldül abi. O zaman Şah Batur. Abi bir şey diyeceğim.
Dalga kıran he.
Kanka binmek istediğin biri varsa ismini onu yap.
Nasıl yani?
Oğlum.
Yani binmek istediğim at. Yani arkadaşlar oğlum ben kafa dalga kıran mı?
Dalga kıran işte ya.
Abi Nan olsun ismi ya.
Dal şey. Bu, ha bunlar Karadenizli midir?
Ya <laughs> şey korsan dükkanına gidip ad değiştirme belgesi.
Yıl
Oha. Geminin adı de...
12 lira.
Tamam Nan olsun ismi. Tamam gönder.
Lan ne abi?
Şey
Düldül daha mantıklıydı ama. Adana kebap.
eşsiz ve şey olan eşi yok eşsiz aynen ve değerli olan Nan işte.
Mehmet eşin benzerin var mı lan senin?
Dur şimdi bunu Nan yaptım. Tam kabul ediyorum. Tamam. Ha şimdi yelken aç. Lan aha, kazanan tamam bu değerlerini gösteriyor. Geç bunu. Yenile. Ha bu geminin adını değil.
Bakman lazım gemine böyle.
Tamam geç bunu. Sök.
Sökme de. <laughs>
Bu ne ki?
Ha yeni aldın gemiyi.
İptal ediyor gemiyi.
Niye söküyorsun gemiyi?
Tamam sağ tıka mı geçeceğim şöyle? Buraya mı geçeceğim? Yok. Nasıl için ayarlıyorum?
Kanka bak sağdaki dönüm noktaları var ya.
Ha
Onlar geminin dönüm noktalarını belirliyor. Yani level kasıyorsun gemine.
evet.
Onlar kastıkça bir şeyler alabiliyorsun. Bak mesela çık tamamen mağazaya gir, orada ürünler var.
Burada yok mu direkt?
Burada yok diye biliyorum. Ya da oyunu aç. Bak Page Up'a bas mesela.
Yelken açamayayım.
Page Up'a bas, Page Up'a.
Page up. Bir dakika. Bastım.
Ha, gemiden gemi aldırıyor. Basma vazgeçtim.
Tam yelken aç diyeyim. Burada vardır herhalde içinde.
Kapalı tayfa işte. Bak tayfanın gemini özelleştirmesine izin ver diyor.
Tam kapı. Evet. Girdim.
Abi FPS'i görüyorsunuz değil mi bu arada? Arkadaşın FPS'ini.
Bu ne lan? 3.
3 aldın ya 2-3.
Ha doğru. Bir an küçük aldım diye.
Tamam işte sonradan ben de geleceğim.
İyi, çok güzel kıyafetler gelmiş bu arada 20 liraya. Evet 20 liraya çok güzel kıyafetler gelmiş.
20 mi lira?
Ne gelmiş kanka?
Kıyafetler, gemi paketleri toplam hepsi 40 lira. Kıyafet, gemi paketi 40 lira. Kıyafetler 20 lira, silah paketi de 15 lira mı ne?
Dur şimdi. Hepsine bakarız şimdi.
49 dakika kalmış lan.
Ah.
Neyse 2021 oynarım bunu.
Ya.
Gönder bakalım.
2021'de oynayamazsın ki.
Niye oynayamayayım?
Yok EA Play'de çünkü.
Ah, Captain! I see you're ready for your next grand adventure.
DPI'yi düşürdüm. O ne ya? Yeni mi geldi o?
But before you set sail, there is something we should attend to.
Ha aynen.
I'll meet you aboard your ship.
Biraz senden mi öğreneceğiz?
Şimdi tam gemi buluşalım kral. Seni mi kıracağım?
<laughs> Date with Cost. Artık şey yok kanka.
Ne?
Hani biz alıp top mop takıyorduk ya.
Nasıl yok?
Artık yokmuş galiba.
She's a fine vessel, but I'd say she could stand a few improvements.
Değiştirdik ya burada.
Adını mı değiştirecek başlamak lazım?
Starting with her name.
Lan yeni değiştirdim.
Bir şans daha veriyor galiba burada.
Allow me.
Fokus fokus. Tamam da niye oradasın?
Much better.
Ne yaptın şimdi sen?
She's already starting to feel like home.
Ne yaptı lan o?
Bilmiyorum ki.
Kaptan Köşkü'ne insene, ismini mi yazdı oraya?
But we've more to do. A captain needs living quarters to call their own.
Kameraya ihtiyacı vardır. Okey.
Tabii efendim.
A place to dwell upon yesterday and to prepare for tomorrow. Let me show you what I mean.
<laughs> Let me show, let me tell you something. Let me tell you something.
<laughs> Göster kadar.
İn aşağıda göstersin o.
Heh.
Ah
A good
Tamam.
kör oldu.
captain keeps a log of all that their ship and crew have been through together. Yours has plenty of pages waiting to be filled.
Solda bak seyir defterde. <laughs> Hıçkırdım ya.
Kaptanın seyir defterini oku.
Solda solda.
Estağfurullah.
Allah Allah.
Kaptan toplam yolculuk kapasitesi mi? Neyse.
Onları biriktireceksin işte. Kaç tane altın buldun, kaç tane şey var.
Şunu oku diyor. Heh. Bu ne? Okyanus kraken saldırısı. Cart curt. Çapa atmadan tavukları saymam. O ne?
İçkisi.
Aa, denize geçen gün falan var. Güzel. Tamam.
E lan
Bunu sik.
That shelf seems a little bare right now, but a pirate always has a few trinkets stowed away.
Korktum.
Just the thing to liven up your quarters.
Kameran mı? Ha kamera.
<laughs> kamera. Rafa yaklaşarak bir zinet yarar. Buraya mı?
Raf diyorum. Bu raf mı?
Ne koyacağım?
Komodin lan bu. Ana zinet mi arayacağız bir de şimdi işimiz yokmuş gibi.
Herhalde.
There are countless treasures out there just waiting to be discovered.
Oğlum
I look forward to seeing how your
He,
bu kadar mı?
collection grows.
koleksiyon eklenmiş aynı işte.
Tamam da yani mobilya falan yok mu? İstikbal.
Dur ya.
Cüneyt Arkın kim ya? Cüneyt Çakır hakemliği bırakmış.
Now to see to the rest of the ship. For that, we'll need the assistance of a shipwright.
Aha tersane gelmiş.
Fortunately, help is close at hand. Examine the chest outside their shop and all will become clear.
Dükkanın dışındaki sandığı incelesen aşağı çevir. E yukarı o ileri mi gitti? Aynen gitti. Şuraya gideceğim. Hop. Heh. Bu mu?
Bu buna benziyordu biraz.
Aha, gemi dekorasyonu. Şimdi bu bizim klasik. Aa, bir dakika, gemi özelleştirme dışı.
Aa.
Tamam. Buraya yeni bir şey gelmemiştir muhtemelen.
O zaman gibi dekorasyon yeni geldi.
Tamam. Şimdi ha oo, bunları full değiştirebiliyorsun artık.
Bunlar vardı zaten de onları nasıl açacağız? Ha bak sınıf açacağız gördün mü?
Şimdi masam bak buralar kapalı.
Ha, bu sot oynanır. Onu takma nereye takılıyor lan onlar?
Geminin sancakları. Şu an takılı diyor. Nerede takılı bilmiyorum. Tamam.
Sancak dediğine göre.
Başka bir şey var mıymış?
Once your ship is as it should be, a chest like this can keep everything in its rightful place. Remember that, and you'll save valuable time when you next set sail. Better yet, the shipwright will now offer you a range of exclusive services to keep you shipshape and provide voyages that only true
Tamam. Vay, artık son kaydettiğini de şey yapacak.
Nasıl yani?
captains are fit to undertake.
Yani son kaydettiğini her seferinde takmana gerek yok artık.
Why not see for yourself?
Ya öyle anlattığına göre ama.
Kime bakacakmışız lan biz? Scarlett'e mi?
Şunun bir envant... Şimdi gemi ziynetleri.
Aa gemimi geri getir var altta.
Bir dakika. Gemi ziynetleri. Aa bak Enes o dekorasyonlar burada.
Baba gemiyi çağırabiliyoruz bu arada sipariş.
Bakacağım bakacağım. Bu, aha bak burada süsler var bir sürü.
Oo.
Güzel süsler var.
Kırbaç mı lan o? Zincire benziyor. Ne o?
Kırbaç.
Zincir. Antik zincir. Lan antiği nasıl oluyormuş ondan?
Çok. Oha bu güzelmiş.
Güzel bunu al.
Bunlar alınır. Güzel güzel.
En pahalısı kaç? 25'e mi satmışlar?
En pahalı 25. Gemi dekorasyonunda neler varmış? Bakalım.
Oğlum, zaten gördük ya az önce.
Yok burada satın alıyorsun direkt. Ama bunlar daha açılmamış. Nasıl açılıyormuş?
Yazıyor bak altta.
Korsan yönelimde 15. sınıfı. O biraz oynayıp kazanılacak şeyler.
See you, matey.
Bak Scarlett'e gir, Scarlett'e bir şey gördüm
Lan
Journey into the
altta.
dur şu konusunu.
unknown is waiting on your ship.
Oğlum o konuşuyor sen tıklayınca zaten.
Meet me back aboard, and I'll help you get
Yok bu.
Tamam o da konuşuyor.
underway.
Devam ediyor bu.
Tamam.
Hello there, matey.
Scarlett.
Bak en alta.
Nerede?
Oğlum tıklama, bir sakin ol, çık.
Thanks for visiting.
Bir kere gir. R'ye bas.
Who's there?
Bak en alttaki seçeneği oku.
Aha. Oo güzel.
See you, matey.
Bu çok güzel özellik bu arada ya. Beni burada mı bekliyordu lan?
Ananı gene geldi. Kamera kamera.
Kuma
Kamera lan kamera. Lan kamera kamera.
alt kat mı? Heh,
Here you'll find all the captain's voyages this ship has to offer. All that's left to do is to choose your next adventure.
tamam. Kaptanın yolculukları.
Biz ona baktık az önce.
E bende yok.
Oğlum yapmadık ki bir şey.
Ha bu sadece... Ulan baktım ya az önce. Ne beni şey...
That's what I like to see. A pirate captain with their sights set on the horizon.
Oğlum maceraya yelken açmak istemiyorum şu an. Tamam sal beni. Bir de burada şey. Ne? Ha. Hava gir. Korsan günlüğü. Şuradan bir pese bakalım bir de yeni peste ne var. Geç. Şu bayrak güzel. Şu fena değil. Enes.
Hı.
Bak bu da güzelmiş.
O bu şey lan bu. Şey hatırlıyor musun bunu? Witcher'da vardı bu maske.
Evet evet o güzel.
Şey neydi o kızın adı?
Bak
Turuncu saçlının.
o kadar hatırlamıyorum. Güzelmiş.
Neydi lan turuncunun adı? Unutmazdım ya aslında.
Aa bak şey kızlar erkekli var. Başka? O Enes Enes.
Evet.
Karpuz demeni bu çok iyiymiş.
Karpuz koydum koynuma.
Vay saçlar iyiymiş bu arada.
Diyarbakır yoluna. Aa Witcher gene.
Bunu niye koluna koydun?
Geralt of Rivia.
Başka gözlük.
<laughs> O ayak ne o?
Şöyle bir çizme gelmiş.
Pençe. Bizim ama bizim set var ya kanka. Biz bunları giyemiyoruz ki zaten.
Bakmışsın güzel bir set gelir ona geçeriz. Aa kemer var.
<laughs> Louis neydi lan? Louis Vuitton neydi lan o marka, bilmiyorum ki.
Bak bu sakal güzel.
Louis Vuitton. Louis Vuitton. Evet.
Sakal cemaati diye okudum lan onu.
Ya.
<laughs> Onun bir sakal cesaretiymiş.
Tamam güzelmiş. Ben sevdim.
Nice abi, güzel update olmuş.
Güzel güzel. Bu update cidden iyi.
<laughs> Güzel olmuş, bir daha olmaz.
Ya yelken ya bir şey diyeceğim. Yelken açınca konuşacak mı? Diyelim açtım. Konuşacak mı dayı? Ha, illa gitmem lazım. Tamam, update'ler bu kadar.
Kardeşim gemiyi batır.
Teşekkürler. <laughs>